Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Bu videoda haftalık ajandamızı kuralım beraber istiyorum. Ben Hobonichi Weeks kullanıyorum. Daha önce de göstermiştim. 2025 yılında kullanacağım ajandaları ve defterleri şuraya yüklemiştim. Oradan bakabilirsiniz. Haftalık aslında hiç kurulum yapmadık burada. Çok da bir şey yapmıyorum. İşte çizgiler çiziyorum. Planlanmış bir şey varsa onu yazıyorum. Çok böyle business style bir hayatım olmadığı için işte evde yapılacak işler, kızımın işleri, sosyal medya işleri vesaire, bunları not alıyorum genelde. Size göstereceğim kısımda da bunlar olacak. Şimdi hep beraber kuralım. Ben izlemeyi de çok seviyorum. O yüzden izlemeyi sevdiğim içerikleri kendim de üretmek hoşuma gidiyor açıkçası. Umarım siz de severek izlersiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da aşağıya bekliyorum. Şimdi kamerayı üstten göstereceğim. Kendimi gösteremeyeceğim bu durumda. Deftere bakalım ve ne kullanacağım, hangi stickerları kullanacağım hep beraber seçeceğiz. Evet, malzemelerimi aldım şöyle. Aslında Pilot Capless'la ben dolduruyorum Hobonichi'mi ama mürekkebi bitmiş sanırım. Şu anda da üşendim tekrar bir mürekkep olayı yaşamaya. O yüzden hemen Uniball 1P'nin şu Limited Edition kalemini seçtim. Bu da jel kalem olduğu için güzel oluyor. Genelde tabii dolma kalem kullanmayı daha çok seviyorum. Çünkü yaprakları ona müsait. Şimdi daha önceki haftalarda ben şöyle çizgiler çekiyordum. Geçen hafta böyle pembe yaptım ama çok hoşuma gitmedi. Çok cırtladı <laughs> bence içinde. Şimdi daha böyle soft bir renk seçmek istiyorum. Onunla devam etmek istiyorum. Yine acaba şunu mu kullansam? Bu Tombow'un 603 numaralı lila rengi. Hiç başka <laughs> alternatife girmeden öyle yapabilirim şu an. Hatta sanırım öyle yapacağım. Şimdi aslında şu şeyim var benim. Tools'um var ama bunun boyu kısa geliyor uzun şeyler için, çizgiler için. O yüzden şunu kullanayım. Öncelikle ben şöyle çizgilerini belirlemeyi seviyorum. Çünkü şurada küçük bir alanda okuduğum kitap sayfasını da yazıyorum. Her gün kaç sayfa okuduysam sonra okuma günlüğüme geçirirken kitapları tek tek alıp arkasına bakmaktansa buradan bakmak daha kolay oluyor.
Bunları geçen hafta yazmıştım. Hatta şu işte kandil vesaire, o bilgileri sene başında yazmıştım. Hani 3 aylar takvimi diye bir şey vardı. Onları yazdım. Şu tiyatroyu da Perşembe günü ayarlayabilirsek. <laughs> Birce'nin uykusunu vesaire, annem İzmir'e gitmezse diye unutmayayım diye oraya not aldım. Çocuk olunca böyle her şeyi tabii ki ona göre planlamak gerekiyor. Birce de bir anne kuzusu olduğu için henüz <laughs> uyku esnasında onu çok yalnız bırakmıyorum. Babasıyla bile hani çok nadir uyur. Genelde ikimiz uyuyoruz. O yüzden yani bakalım anneannesiyle kalırsa <laughs> o akşam biz de ebeveyn olarak biraz takılabiliriz. Şimdi şöyle yapıyorum. Şu kısımda da şurada sosyal medyada paylaştığım şeyleri, burada da haftaya yapılacak bir şey varsa sipariş ettiğim ürünleri yazıyorum ve gelen kargoları yazıyorum. Aslında o kısım çok benim için efektif olmadı gibi ama yine de hani gelen kargoları yazmak, bazen hediye geliyor vesaire, işbirliği oluyor. Hani ne zaman gelmiş diye orada bir görmek iyi oluyor. Çünkü mesela <laughs> sipariş ediyorum. Hem siparişe yazıyorum. Ertesi gün geliyor. Hani hem kargoya yazmış oluyorum. O kısım birazcık gereksiz oluyor gibi. Ama hiçbir bilgi <laughs> bizim gibi defter tutanlar için gereksiz değil. Bakıyoruz sonra oralara geri dönüp neler olmuştu, ne yapmıştık vesaire diye. O yüzden ben bu planlayıcıyı daha çok böyle anı günlüğü gibi de kullanıyorum. Mesela o gün ne oldu? Hani spontane yaptığınız şeyler. Mesela bugün bunu yapmak daha önce aklımda yoktu. Hani haftalık kurulum videosu çekeyim vesaire diye. Ama bugün böyle bir baktım enerjime, müsaitliğime uygun. Çekeyim bari dedim. Yani hani böyle birazcık spontane de takıldığım için şu dördüncü karenin oraya yapıyormuşum. Şurayı siparişim. Evet. Bir de son iki karede kargoyu yapalım.
Şununla renk farkı olabilir belki. Jel kalemin ama yaklaştırayım mı size? Şuraya haftaya yazacağız. Haftaya yapılacaklar da hani bazen gerçekten aklınızdan gidiyor. Hani orada küçük bir not yazarsam bakıyorum yani haftaya planlanacak ya da <laughs> düşünecek bir şey var mı? Şimdi bugün pazartesi. Haftaya ne var? Haftaya bir arkadaşımın doğum günü var. Şuraya mesela şey yapalım. Doğum gününü hatırlamak için şöyle bir doodle çizelim. Bunu boyayabiliriz de. Şöyle. İkisinin de doğum günü. Onları bir ayarlayalım, bir şeyler düşünelim. <laughs> Sonra neler var? Şuraya sosyal medyayı yazalım. Pazartesileri genelde haftalık planlayıcımı paylaşıyorum. Reels. Bu hafta 2 tane YouTube paylaşmak istiyorum aslında ama henüz karar veremedim onu. Bir de haftaya şey vardı. Onu mesela şuradan bir üçgencikle göstereyim. Hastane randevusu almam lazım. Kontrol için.
Sipariş henüz bu hafta hiçbir siparişim yok. Kargo beklentim yok. Bir de şu var. Buraya da okuduğum sayfa sayılarını yazdığım için onu damgalıyorum. Kitap emojisi. Başka gerekli bir şey yok şu anda henüz. Bugün mesela yemek yapacağım. Ne yemek yapacağım? İşte çorba yapayım dedim. Mesela şuraya yemek yazayım. Sabah da Birce <laughs> olaylı gitti yine birazcık. Ona yeni eşofmanlar almıştım. Onu yazacağım. Birce eşofman giymek istemiyor bir türlü. Hep böyle üstüne yapışan şeyler giymek istiyor. Ben de yani soğuk hava, bu tarz ince bir şey giydirmek istemedim. Aslında sınıfları sıcak oluyor ama böyle üzgün bir modda gitti. Bilmiyorum, bakalım. Akşama konuşacağız. <laughs> Bugün şey yapmak istiyorum. Bir çorba yaparım. Bir de yine sağlıklı ıspanaklı börek deneyeceğim. Yufkasız. Sadece ıspanak, yumurta, işte biraz peynir var sanırım içinde. Bir tariften bakıyorum onu. Böyle yani planlı bir şey yok. Bana şöyle Nona Store'dan çok güzel çıkartmalar gelmişti. Ben konsept falan da belirlemiyorum ama şöyle hoşuma giden şeyleri yapıştıracağım şimdi buraya. Bakın çok güzel. Bu ikisi aynı. Ayıcık. Çiçekler. Kar teması. Hiç film izlemiyorum. Bunu muhtemelen çok kullanmayacağım. <laughs> Ama kalsın bakalım. Kahveler, çiçekler. Şimdi bunları benim seçmem böyle pıt pıt zor olur. Çok da kullanmıyorum sticker. Birkaç yere yapıştıracağım. En sonunda göstereceğim size. Bugün de şöyle defterle beraber video çektiğim için, defterlerimle ilgilendiğim için şunu yapıştırayım dedim ama çok yer kaplıyor. Şöyle <laughs> olabildiğince diğerlerini kapatmadan yapıştırmaya çalışacağım. İşte Hobonichi'de daha böyle minik minik stickerlar kullanmak gerekiyor. O yüzden Sticker shop'lara bir uyarıdır. <laughs> Daha küçüklerini yapabilirsiniz. Şundan da böyle bir de waşilerim var. Bunları kullanayım dedim. Mavili oldu sanki bunu koyunca. Şunu mu kullansam, şunu mu bilemedim. Çiçekle çok şey olur mu? Neyse, mor olsun. Nereye yapıştıralım? Şöyle devam edebiliriz aslında. Evet. Sonuna kadar gitti. Şurada da bir düzleyelim. Bir de ne kullanalım? Şuraya yapıştırasım geldi ama şundan çıkmadı. Ay, sticker'ı batıracağım. O bayağı sağlam yapışmış. Bunu da şöyle yapıştıralım. Başka böyle minik bir şeyler var mı acaba? Aslında şunlar vardı. Bunları açmayı unuttum. Asıl kitaplarla alakalı olan bunlardı. Ama şu anda şeffafları yapıştırdığım için bunlar farklı bir konsept olacak. Bunları es geçelim. Bakalım burada. Aralarda minik minik yapıştırırız. Ben öyle daha çok seviyorum. Böyle hafta başında hepsini yapıştıramıyorum maalesef. Hani bazen mesela o gün bir şey yapmış oluyorum. Ona uygun bir sticker. Mesela şurada işte kar yağmıştı. Ona uygun bir şey yapıştırmıştım. Böyle şeyler yapıyorum.
Bir de mesela hastaneye gittiğimde belki beklerken şöyle bir çay içerim. Çay kahve. Şöyle yapıştıralım. Siparişler. Good things take time. Şöyle ortaya yapıştırayım bunu da. Aa, washi yukarıya da yapıştıracaktım. Şu kısma. 7. hafta yazısını kapamayalım. Evet. Böyle oldu. Benim haftalık kurulumum bu şekilde. Bu kadar bile hazırlamıyorum da sonrasında yapmak daha kolay geliyor bana aslında. Ama şöyle bir örnek bulunsun istedim. Bakalım. Umarım siz de seversiniz. Ve böyle şeyler yapmak hoşunuza gidiyordur. Kağıt kalem sevenler için her zaman izlemek, yapmak, böyle anılarını doldurmak güzel diye düşünüyorum. Siz hangi ajandaları kullanıyorsunuz, nasıl teknikler uyguluyorsunuz yorumlarda yazabilirsiniz. Ya da bana önerileriniz varsa onları bekliyorum yorumlarda. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.